Rahat.
Bu konuda.
Buyurun efendim. Buyurun.
Şimdi daima ben mühendis kökenli bir hukukçuyum. Resmin küçük tarafını görmeyelim. O zaman kaçırırız. Resmin büyüğünü görelim. Resmin büyüğü şudur. yüz on altıncı on altıncı değil, yüz on altıncı Türk Devleti yok edilmek üzeredir. Üstüne basa basa söylüyorum. yüz on altıncı Türk Devleti'nin yok edilmek üzere olduğunu görmezsek bütün fotoğrafı kaçırırız. Merdan Yanardağ özelinde de diğerleri özelinde de kaçırırız. Bu yeni bir şey değil. Uzun yıllardır, uzun yıllar derken en az kırk yıla yakındır bu iş yapılmaya çalışılıyor. Bakın kırk yıllardır. Bu size rastlayan ya da Merdan Yanardağ'a rastlayan hukuksuzluk diyor.
Evet.
O hukuk deyince şimdi kelimelerle düşünüyoruz. Hukuk sözcüğünden ne anlıyor? Ve hukuk adına karar verenler ne anlıyor? Oradan da iki satır söyleyeyim. bin sekiz yüz yıl, bin sekiz yüz yıl önce Domitius Ulpianus, Roma hukukunu kuran üç kişiden biri, hukuku şöyle tanımlıyor. Hukuk hayatın ilmidir. Hukuk onurlu yaşamaktır. Hukuk insanlık içindir. Cuma günleri cuma namazına gider Müslümanlar. Orada bir hutbe okunur. Hutbeyi dinlemek farzdır. Yani mecburi. Orada Nahl suresinin doksanıncı ayeti okunur. Orada denir ki Allah size adaletle hükmetmenizi emreder. Onu herkes dinler. Benim çocukluğumda onun Türkçesi söylenmiyordu. Şimdi Türkçesi de söyleniyor. Ama dışarı çıkınca o anlı şanlı arabalarla Cuma'ya gidenler var ya, üf, hani binlerce personel, korumalar falan, hiçbirini onun uygulamazlar. Dolayısıyla burada bir virüs var, virüs. O virüsü söyleyeyim size. Hukuku da her şeyi de hayatı da yok eden virüs yalan kelimesi. Neyde yalan? Her şeyde. Hukukta yalan, günlük hayatta yalan, politik hayatta yalan. Aklınıza gelen dokuz yüz on dört tane meslek var. Hepsinde yalan. Bir defa bir yalan var. Peki yalanın dışında ne var? Hemen söylüyorum. İleri giden ülkelere bakacaksınız. Ya bunlar niye ileri gitmiş? Tarih boyunca, tarihsel süreçte. Geri kalanlar bizim gibi demokrasi endeksinde yüz on birinci, yüz on yedinci, yüz yirminci, yüz kırkıncı olan iki yüz üç tane ülke var. Ülkeler niye burada? Basit soru soracaksınız.
Hepsinin ortak özelliği şu, ileri gidenlerin. Onlarda hukuk egemen. İleri gidenler derken Rusya'yı, Çin'i, Kuzey Kore'yi kastetmiyorum. Yani çok silahı var, çok şusu var, çok busu var. Nükleer teknolojisi. Hayır, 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 onu kastetmiyorum. İnsanların mutluluk katsayısı nedir? Ve o ülkelerde insanlar haklarını ararken hangi güvencelere sahipler? Anayasa ne diyor? Herkes eşittir, değil mi? Anayasa da eşittir diyor. Altıncı madde diyor ki gücünü anayasadan almayan hiçbir güç kullanılamaz diyor. On birinci madde diyor ki anayasa hükümleri bütün organları, idareyi, yargıyı da dahil bağlar diyor. Anayasa doksanıncı maddesi ne diyor? Sizin diyor uluslararası sözleşmeleri usulüne uygun ülkede kabul ettiyseniz diyor iç hukukun da üstündedir diyor.
Evet.
Peki gelelim Türk Ceza Kanunu üç yüz dokuzuncu maddesi ne diyor? Anayasayı ihlal. Anayasayı ihlal. Bakın anayasayı ihlal nedir biliyor musunuz? Ben Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını tanımıyorum, saygı da duymuyorum demek darbedir, anayasayı ihlaldir. Cezası da ağırlaştırılmış müebbet hapistir. Peki bunları gerçekleştirmeyen kişiyi de söyleyeyim de hani bizim kimseden çekindiğimiz yok. Bu ülkede bunlara engel olan tek makam var. Tek. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı. Allah Allah. Niçin öyle? Çünkü rejimin güvencesi o. yüz on altıncı Türk Devleti'nin yok olmasına seyirci kalan o makamdır. Kendisine yazılan dilekçeye cevap vermesi gerektiği halde cevap vermeyen o makam. Çağırıp ifadesini alması lazım. Şimdi siz Merdan Yanardağ beyefendiden başladınız ama resim büyük. O kümenin küçük bir parçası. Yarın ben, öbür gün Faruk Bey, daha öbür gün siz, herkes olabilir. Neden? E çünkü siz bir defa hukuku katlettiniz mi ondan sonra tesadüflere kalırsınız. Nasıl kalırsınız tesadüflere? Clemenceau, Fransa Başbakanı, Yüzbaşı Dreyfus'u savunanlardan biri, Emile Zola ile, o da bir gazeteci.
Evet. Suçluyorum.
Türkleri sevmeyen bir adam.
Evet.
Evet. Ama başbakanlık yapmış bir kişi öldüğünde cenazesini Paris Belediyesi kaldırıyor. Beş kuruşu yok. Dikkatinizi çekerim. bin dokuz yüz otuz bir. Ama veciz cümlesi şu. Adalet vatandır. Adalet yoksa vatan da yok olur. Peki Fransa bugün nerede? O bir sürü kötülükleri yapan, sömürgecilik yapan Fransa nerede? Hukuku egemen kılmış. Ben size söyleyeyim, A B D ile birçok konuda başa baştır.
Dünyada kırk üç ülkede çalışmış bir hukuk insanı olarak söylüyorum. Her gittiğim yerde de adliye gezerim. Bu adliyede ne yapılıyor diye. Umutsuz değilim. Neden biliyor musun? Nasıl Atatürk ülkeyi gençliğe emanet etmişse, yargı camiasında savcı, hakim, hangi camiada avukat kendini çok iyi yetiştirmiş, her konuda güven veren hakim, savcı, avukat, aydın insanlarımız var. Peki biz bunu nasıl yok edeceğiz bu hukuksuzluğu? Sadece tweet atarak ya da işte birkaç yerde konuşarak mı? Hayır hayır. Şu anki yaptığınız iş var ya. Hür kamuoyu.
Evet.
Bu işleri düzeltecek olan hür kamuoyudur. Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıkmadan büyük bir hazırlık yapıyor. Burada on beşinci Fırka diye bir birliği hazır ediyor. Arabayı hazır ediyor. Mükemmel bir istihbarat çalışması yapıyor. Tokat valisine ne yapacağını görüyor. Ve kendisine sadık bir ekiple çıkıyor. Fakat herkesi kucaklıyor. Ama herkesi kucaklıyor. Hiçbir zaman hiçbir ekibine yalan söylemiyor. O da hata yapmıştı. İstiklal mahkemelerinde birçok idamlar verilmiş. Sonradan anlaşıldığına göre suçsuz insan da idam edilmiş. O yüzden son yirmi yıla yaklaşıyoruz. yirminci yıldayız. İdam kararı birçok modern ülkeden, hukuktan kalktı. Bizde de kalktı. Doğru yapıldı. Bu kim olursa olsun. Öfkemiz hukuk öfke olmaz. Hukukta öfke olmaz. Yani ceza hukuku intikam aracı değildir. Ceza hukuku insanların yaptığı suçun cezasının olacağının bilincini onlara vermektir. Peki neden bazı insanlar ne suç işlersek işleyelim biz zaten yargılanmayacağız inancında ve o fiilleri işliyorlar?
Evet.
Nasıl işliyorlar? E söylüyoruz size, bakın daha şurada dört ay oldu. Dört buçuk ay elli binin üstünde insan vefat etti bu ülkede, değil mi? Kaç kişi tutuklandı? Kaç kişi hakim önüne çıkarıldı? Lütfen bir bakın, bir bilgi versinler. Öyle üç beş tane müteahhitin işi mi bu? Nasıl oluyor bu iş? Terör dediğimiz nedir biliyor musunuz? Söyleyeyim size. Terör nedir? Mesela söylüyorum. Sadat bir terör örgütü. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına başvuruda bulundu. Bir yıl oldu. İsim adres veririm. Benim çağırıp ifademi alması lazım değil mi? Ya da iftira ettin arkadaş değildir diye çağırsanıza. Neden Sadat terör örgütünü soruşturmuyorlar? Neden Sadat terör örgütünü kuran kişi hükümet toplantısına, bak kabine toplantısına katılabiliyor? Bakanlar Kurulu'na. Nasıl oluyor bu iş?
Soruyorum, nasıl oluyor? Cevap tek, söyleyeyim size. Adalet yoksa vatan da yok olur. Bütün bu eylemler, fiiller hukuka aykırı olarak aydınların, siz dahil buna, hapse atılması, amirallerin hapse atılması, içerideki birçok üst subayın, generalin hukuksuz yere orada ölüme terk edilmeleri söylüyorum. Tek bir hedefin bir parçasıdır. Büyük hedefi görün. yüz on altıncı Türk Devleti yok edilmek istenmektedir. Bu kadar net. Bunun aymazlığında olanlar kim olursa olsun. Atatürk'ün gençliğe hitabesinde onları tanımlamış A'dan Z'ye. Şu an burada okumama gerek yok. Hani çekindiğim falan değil kimseden.
Peki.